Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Resulina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Resulina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fahmen ve elhikni bis salihin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ madla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belli'na Ramazan ve afina min kulli bela'id dünya ve adâbil ahireti bi hurmetil Kur'an ve raham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahimu ya Rahman ya zel celal vel ihsan. Aziz ve değerli müminler, bu mübarek Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu mübarek gecede, böyle güzel, ferah bir ortamda bizlere bu mabette buluşturan Rabbime hamdü senalar olsun. Habibim diye hitap ettiği başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerimize de salatu selam olsun. Kur'an-ı Kerim'in indiği tarihten bugüne gelinceye kadar bu kutsal kitabımızı bizlere ulaştıran üstazlarımızdan, hocalarımızdan, alimlerimizden, Ölenlere Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Sağ olanlarına da Rabbim hayırlı uzun ömürler, böyle hayırlı nesiller yetiştirmeyi de Rabbim nasip eylesin. Aziz ve değerli müminler, bu akşam dilimizin döndüğü kadar Cenab-ı Hakk'ın bize indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i Besmele ile başlayan, yani Allah'ın ismi ile başlayıp Nas diye bitirdiği biz insanlar olan mesajı Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nden kısaca bahsetmeye çalışacağız. Değerli müminler, biliyoruz ki her olayın bir tarihi başlangıcı vardır. Başlangıçsız hiçbir sebep Cenab-ı Hak dünyada yaratmamış ve dünyaya göndermemiştir. Kur'an-ı Kerim'in indirilmesinin de temel sebepleri var. Bunlar insanlar hayatlarında yapmış oldukları yanlışları görmek için Kur'an-ı Kerim biz insanlara rehber olarak göndermiş ve hangi hataya düşersek bunun karşılığında nasıl, hangi şekillerle, hangi zulümlerle, hangi dualarla, hangi ibadetlerle karşılaşacağımızı açık ve secik Cenab-ı Hak bizlere bildirmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'in bizlere gönderen Rabbime tekrar tekrar hamdü senalar olsun. Değerli müminler, <clears throat> inanan ve iman eden, inanan veya inanmayan bütün insanların ruhlar halindeyken Cenab-ı Hakk'a bezmi alemde vermiş olduğumuz bir söz vardır. Cenab-ı Hak bize, ey kullarım, ey ruhlar, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu soru üzerine ruhlar da bela, evet sen bizim Rabbimizsin diye ruhlar alemi, bütün ruhlar Cenab-ı Hakk'a söz verdi. Ki doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar, öldüğümüz saniye kadar Müslüman olarak yaşayıp hayatımızı Müslüman olarak devam ettireceğimize söz verdik. İsterse gayrimüslim çocuğu olsun, İslam isterse Müslüman bir beldede doğan bir Müslüman çocuğu olsun, her doğan zümre, her doğan canlı Allah'ı tanımakla mükelleftir. Buluğ çağına erinceye kadar her çocuk, her sabi Müslümandır. Ancak buluğ çağı geldikten sonra yaşantısını İslam'a göre tayin eden insanlar hayatlarında İslam olarak devam ederler.
Bu yolu tercih ederler. Bu yolu tercih edemeyenler veyahut da ki doğmuş olduğu ülkelerin, gayrimüslim olan ülkelerin dini inançlarına göre devam ederlerse onların sorumlulukları da farklıdır. Ancak bu yüzdedir ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Kur'an geldiği andan itibaren ölümü yaklaşıncaya kadar, öldüğü ana kadar Rabbim beni sorumlu tutar diye bu düşünceden dolayı dünyanın her tarafına elçiler göndermiş. Niye? Kur'an'dan herkesin, her doğan insanın haberi olsun diye, haberdar olsunlar diye elçiler göndermiş. Bu elçiler gittikleri yerlerde İslamiyet'in güzelliklerinden, İslam'ın insana kazandıkları lütuflardan bahsediyorlar. Bu elçilere sorulan sorular üzerine hepsi de Allah'ın emirlerini noksansız yerine getirmeye çalışmışlar. İki sebep şu, çünkü biz doğduğumuz andan ölünceye kadar Allah'a vermiş olduğumuz Müslüman olacağız, hayatımızı Müslüman olarak devam ettireceğimiz sözüne nispeten biz İslam'ı anlatmakla mükellefiz. Bundan sonraki gelen tarihi süreçlere baktığımız zaman Osmanlı döneminde olsun, Türkiye Cumhuriyeti döneminde olsun bütün devletlerimiz yurt dışındaki ülkelere böyle elçiler göndermiştir. Hatta ve hatta bugün bile Avrupa'nın birçok ülkelerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden din adamları gönderiliyor ki onlar İslam'dan uzak kalmasınlar diye. Bu anlamda da baktığımız zaman oradaki insanların Müslüman olmamaları mümkün değil. Çünkü sonuçta giden oraya insanlar inşallah onlar da gerçek anlamda İslamiyet'i anlatıyor, İslam'ı tebliğ ediyorlar. İslamiyet'i anlattıkları sürece onlar biz İslam'dan haberdarız diye deme şansları yok. Şimdi bakalım teknolojik açıdan baktığımız zaman bugünkü dünya üzerinde şu bilgisayar ortamı, internet ortamı olduktan sonra dünya yüzeyinde hiçbir insanın, gayrimüslim veya Müslüman olan bir insanın ben İslamiyet'i duymadım diye deme bir şansı yok. Çünkü teknolojiye neyi sorarsan sor, hepsini anında sana takır takır cevap veriyor. Yine tarihten bir misal vermek istiyorum değerli müminler. Hepiniz biliyorsunuz, duydunuz veya duymayanlar varsa duymuş olurlar bu vesileyle. Amerika'da yetişmiş olan bir gayrimüslim bir sanatçı var idi.
İslam'a girmeden önceki ismi Cat Stevens denilen bir ünlü bir şarkıcı. Çok zengin. Her gittiği konserde milyonlarca dolar veyahut da euro kazanıyordu. Tarih, anlattığı hayatında şunu diyor. Bir gün diyor eve geldim. Artık her şey elimin altında. Yiyecek aradığı zaman telefonu diyor yiyecek ayağına geliyor. Su mu içmek istiyor? Parasını atıyor parama diye suyu geliyor, kolası geliyor falan, her an bir şeyi meyvesi geliyor. Çok diyor yorulmuş, bunalmış bir vaziyetteydim. Sanki dünyanın bütün sorumluluğu benim üzerimde. Bir konserden diyor çıkarken bir kişi diyor Kur'an-ı Kerim'in kutsal kitabın İngilizceye çevrilmiş olduğu bir kitabı bana hediye etti diyor. Ben de merak ettim, o paketi diyor açtım. Baktım ki Kur'an Müslüm, Allah'tan insanlara hitap edilen bir din kaynağıdır diye bir not geçiyor. Açtım diyor, baştan başladım diyor okumaya. Acaba bu Kur'an-ı Kerim'de bu din nedir? Nasıl bir şeydir? Merak ettim diyor. Açtım diyor Kur'an-ı Kerim'i, baştan diyor Fatiha-i Şerife'yi okuduktan sonra diyor Bakara suresinin ilk beş ayet, ilk ayetini okuyunca diyor ki bu kitap yani Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki kendisinde hiç şüphe yoktur. Ve daha önceki kitaplarda Allah'ın inzal edeceği vaadini buyurduğu kamil bir kitaptır. Ve bunda asla ve asla hataya, şüpheye düşmeye meyil yoktur. Devam ediyor ve de aşağıya doğru okuyorum. Devam ettikçe diyor, sanki diyor böyle içerimde bir şeyler kıpırdamaya başladı diyor. Başta diyor Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyince bu nasıl bir ilahtır ki böyle devam ediyor. Çünkü onların okumuş olduğu İncil'de, Tevrat'ta veya Zebur'da hangi kitap onlara gelmişse, tabii ki peygamberlere inen o kitaplar değil. Biliyorsunuz ki en son kalan İncil kalmıştı. İncil'i de dört kitap haline getirmişler. Dört büyük kitap haline. O zamanki o papazların Matta, Markos, Luka ve Yuhanna denen papazların kendi düşüncelerine göre yazmış oldukları İncil. Diğer İncil'i bozmuşlar. Tamamen ortadan kaldırmışlar. Biz onu diyor okuduğumuz zaman diyor hiçbir şey anlamıyorduk. Ama ne zaman ki Kur'an-ı Kerim okuduk diyor orada takva sahipleri, muttakilerden, iman edenlerden, ihlaslı olanlardan, samimi olanlardan, Allah'a karşı gelmekten korkanlardan, namazdan, niyazdan diyor okumaya başlayınca diyor böyle tüylerim tiken diken oldu. Velhasıl diyor bunu diyor okumaya devam etti. Ve Burada diyor şunu gördüm. Allah'a iman eden sağlam insanların hiçbir zaman dünyada yüzlerinin yere eğilmeyeceği, yüzlerinin düşmeyeceğini ben o zaman anladım. Ve tevbe istiğfar getirdim diyor. Bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla diyor Kur'an okumaya başladım. Ki Müslüman oldum. Ancak ve ancak ne yazıktır ki şunu söylemek isterim diyor. Yine bir dipnot düşüyor. Ben diyor bugünkü Müslümanların yaşantılarına bakmış olsaydım ben İslam'ı seçmezdim. Demek ki İslam'ı Müslüman olmak ayrı bir şey, iman etmek ayrı bir şeydir. İnandım dersin ama iman etmedikten sonra senin inancının hiçbir anlamı yok. Elhamdülillah Müslümanız. Cenab-ı Hak bizleri şu Müslüman ülkede doğduğumuz için Müslüman olarak hayatımızı devam ettiriyoruz. Ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'e inanıyoruz. Varlığına, birliğine, Allah'a, Peygamberine tevekkül ediyoruz. Ancak ve ancak iman ettiğimiz zaman onun refahı, mutluluğu farklıdır. Düşünelim ki biz elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Niye? Müslüman bir ülkede doğduğumuz için Müslümanız ve şanslıyız elhamdülillah. Ancak biz Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini hayatımıza tatbik etmediğimiz sürece tam anlamıyla iman etmiş olamayız. Biz namaz kılmayı, oruç tutmayı, ibadet etmeyi annemizden, babamızdan, dedemizden, peygamberimizden bize gelinceye kadar şekliyle beraber, yani görünüş şekliyle iman edip böyle yaşıyoruz. Oysa Kur'an-ı Kerim'in hükümlerinden birçoğumuz haberdar değiliz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz doğduğu andan ona Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ininceye kadar karşılaşmış olduğu sıkıntılardan hiçbir tanemizin haberi yok. Bırakın Kur'an okum, Kur'an'ın mealini öğrenmeyi, Peygamberimizin hayatını da dahi öğrenen çok az insan vardır. Sadece Kur'an-ı Kerim'in emirlerini okuyup biz toplumlara anlatan insanlar bunları biliyor. Oysa genç nesillere baktığımız zaman Kur'an okuma veyahut da ki kitap okuma kültürü biz Türklerde çok az. Şimdi bakıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz doğduğu andan Kur'an-ı Kerim ona indiği aya kadar, Ramazan ayının yirmi yedinci gecesine kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatına baktığımız zaman tamamen kendisini İslamiyet'e adamış, doğru, dürüst, merhametli, adil bir kişi olduğunu yanındaki gayrimüslim insanlar bile kabul etmişler. Peygamberimiz genç yaşta pırıl pırıl bir delikanlıyken ona el emin sıfatını verdi. Kim verdi? O zamanki bedevi, gayrimüslim olan insanlar vermiş.
İbrahim Aleyhisselam'dan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar gelen din inançlardan çok az bir iman ve itikat bölümü kalmıştı. Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimize peygamberlik vermesindeki temel sebeplerden bir tanesi de yok olmaya yüz tutan İslam'ın hem Peygamberimize hem Peygamberimizden sonraki gelecek olan nesline, biz ümmetine ışık tutabilmesi için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i böyle ayet ayet, sure sure peyderpey Peygamberimize göndermiş. Hatta ve hatta bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz henüz genç yaştayken ona el emin, güvenilir isminin verilmesinin sebebine baktığımız zaman değerli müminler, Peygamberimiz henüz on sekiz yirmi yaşlarında bir genç delikanlı, pırıl pırıl. O da bizim gibi insan sonuçta. Ticarette uğraşıyor, kervanıyla gidiyor, insanlara güzelliklerden bahsetmeye çalışıyor. Kendi hal ve hareketleri, davranışlara beraber kendi Müslüman olduğunu yaşantısıyla beraber diğer insanlara anlatıyor. Ve gayrimüslimler ona emin sıfatı veriyorlar. Bugün aralarında bir kargaşa çıkıyor. Biliyorsunuz ki Kabe'nin duvarına Hacerül Esved taşı yerleştirecek. Anlatılan tarihte böyle. Tabii ki imanı olmayan, ihlası samimi olmayan insanlar her zaman kendini ırk olarak üstün görürler. Oysa hiçbir ırkın diğer bir ırka karşı bir üstünlüğü yok. Üstünlük sadece bizim İslam düşüncemize göre Allah katında iman edenlerdendir. Şu koysun, bu koysun derken ne yapalım diyorlar ki o zaman diyorlar Muhammed'i çağıralım. Muhammed bu işin güzelini, doğrusunu bilir diyor. Çağırıyorlar, geliyorlar, anlatıyorlar meseleyi. İşte şu kabile zengindir, bunun reisi koysun, işte şu şöyledir, böyledir derken diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hırkayı Şerifesini yerine seriyor. Diyor ki alıyor Hacer-ül Esved taşını Hırkayı Şerifesinin üzerine koyuyor. Diyor ki her kabilenin en yaşlı olanları diyor gelsin. Adaleti görüyor musun? En yaşlıları gelince herkes diyor bu serginin Hırkayı Şerife'nin ucundan tutsun, kaldırsınlar. Getiriyorlar. Peygamberimiz alıyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip taşı yerine koyuyor. İşte böyle bir nesil yetiştirmek bugün çok basit. O zaman belki basit değildi. Çünkü gençler o zaman içki alemi farklı, zina alemleri farklı. Bugünkü teknoloji gibi her şeyden haber olma imkanları yok. O zamanki gençler belki diyebilir ki bizim haberimiz yoktu. Dedelerimiz böyle bir bu dini bize böyle zorla kabul ettiler de Müslüman olamadık deme belki. Belki şansları vardı ama bugünkü biz genç neslimizin böyle bir şey deme şansı yok. Elhamdülillah Müslüman ülkede doğduk. Müslüman olarak hayatımızı devam ediyoruz. Namazdan kaçma diye bir lüksümüz yok.
Bu çünkü bakıyoruz, yine tarihten size örnekler vermeye çalışayım değerli müminler. Tarihe baktığımız zaman televizyonlardan, şuradan buradan veya dergilerden, kitaplardan okuduğumuz kadarıyla gayrimüslim olup da İslamiyet'i seçen bir kişi önce Kur'an-ı Kerim'e bakıyor. Kur'an ne diyor? Kur'an'ın dediği kendi fikrine, zihnine, yapısına uyduğu anda tereddütsüz İslamiyet'i kabul ediyor ve hayatının sonuna kadar İslamiyet'i anlatmak için mücadele ediyor. Sonradan gayrimüslim olup da sonradan Müslüman olan kişilerin tarihi hayatı böyle. Ama biz gençler, bizden sonra gelecek olan nesillerimizin hayatına baktığımız zaman tamamen kendi heve ve heveslerinin, kendi ekolarını gütmenin peşinde. Şimdi biz namaz kılıyoruz. Niye namaz kılıyoruz? Kendi kendimize sormamız lazım. Bir yaratan var. Bu yaratana inandık, iman ettik. Acaba biz neden buna inandık da iman ettik? Bunun sebebi nelerdir? Veyahut da ki ölüm oluyor. Dünyada çocuk da ölüyor. on sekiz yaşındaki de ölüyor, on yaşındaki ölüyor, kırk yaşındaki de ölüyor, yüz yaşındaki ölüyor. Bu ölmenin sebebi nedir? Biz öldükten sonra acaba mahşer denen bir şeyler anlatıyor. Kıyamet var, mahşer günü var, öldükten sonra hesap günü var, mizan var. Acaba bu nedir diye insan bir araştırması lazım. Hakiki imanın özelliği de budur. Ben elhamdülillah Müslümanlığı kabul ettim deyip de sadece namaz kılmak bana fazla deyip de namaz kılmakla iş bitmiyor. Namaz kılmak, namaz dinin direği. Dinimizi sabit tutmak istiyorsak namazımızdan kesinlikle kesinlikle taviz vermememiz lazım. Olgun bir insanın, bir toplum içerisinde namaz kılan bir insan, dışarıdan gelen birisi baktığı zaman şu arkadaş, şu dost namazı kılan kişidir diye onun alnından, suratından, hal ve hareketinden, davranışından veyahut da ki toplum içerisindeki o yaşantısından diğer insan demesi lazım ki bu arkadaş İslamiyet'i yaşayan bir kişidir. Çünkü Kur'an'ın bize anlatmış olduğu örnek bu. Peygamberlerin hayatlarına baktığım zaman peygamberler İslamiyet'i yaşarken, çevresindeki insanlara aktarırken karşılarında bir menfaat de yoktu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e peygamberlik geldiği andan ölünceye kadar bir türlü sıkıntılarla karşılaşmış. Amcası, can ciğer amcası ne yapıyor? Ebu Leheb. Evin önünden geçerken hanımı yoluna tikenler seriyor. Ayakları yara bera içerisinde yine İslamiyet'i anlatmaya devam ediyor. Eşi ne yapıyor? Peygamberimizin üzerine evin önünden geçerken Ebu Leheb'in evinin üzerinden haşa ve haşa bugün bildiğimiz sidiği kafasından aşağıya boca ediyor. Peygamberimiz yine ona beddua etmiyor. Yine İslamiyet'i anlatmaya devam ediyor. Kızları eniştelerinden boşanıyor. Niye? Müslüman olmadılar diye Eşlerini boşuyorlar. Dertleri sadece eşlerini boşamak değil. Neden sen Müslüman olmuyorsun diye. Dert, sıkıntı bu. Bugün şimdi Allah'a hamdolsun, şükürler olsun diyoruz. Bize İslamiyet geldi. Biz Kur'an-ı Kerim'i kuru kuru okuyoruz. Namazımızı kılıp hayatımıza devam ediyoruz. Oysa Müslümanın özelliği bu değil. Müslüman bildiği kadarıyla, anladığı kadarıyla, okuduğu kadarıyla sadece kendisine Müslüman değil, dışarıdaki, çevresindeki insanlar da bir şekilde bu İslamiyet'i tebliğ etmek zorundaydır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e İslam gelinceye kadar, Kur'an hükümleri gelinceye kadar ondan önceki nesillerin peygamberler döneminde yaşanmış olan sıkıntılar hepsini Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere peylerpey anlatıyor. Niye? İbret alalım diye. Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değildir. Tarih de vardır, coğrafya da vardır, fizik de vardır, kimya da vardır, biyoloji de vardır, sosyoloji de vardır. Matematik, her şey vardır Kur'an-ı Kerim'de ama anlayanlara karşı. Bakın değerli müminler, Nuh Aleyhisselam'ın helak olmasını biliyorsun, Lut kavminin helak olmasını biliyorsun. Bunun gibi birçok peygamberler zamanında helak olan insanların hayatlarına baktığımız zaman tamamen İslamiyet'e karşı ters düşmeleri, İslam'a karşı mücadele etmeleridir. Biz nasıl bu dini bu ortadan kaldırabiliriz? Bu peygamberi veyahut da ki peygamberleri nasıl yalanlayabiliriz? İslamiyet'i anlatan insanlara biz nasıl toplumda küçük düşürebiliriz? Hep bunların fiziki mücadelesini yapmışlar. Hesabını yapmışlar bunu. İşte baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim, İslam bize bu kadar basit gelmedi. Peygamberimiz sonraki döneme bakıyoruz. Ecdadımız dediğimiz Osmanlı'nın tarihine baktığım zaman yine Osmanlı dünyanın her tarafını at koşturduğu halde onların mücadelesi neydi? İslam dünyaya hakim olsun diye gittikleri her yerde İslamiyet'i ön planda tutuyorlardı. Ön safta tutuyorlardı. Bunların gayesi neydi? Toprak kazanmak mı? Yani diyor ya Peygamberimiz, insanın gözünü diyor bir avuç toprak doyurur. Ölüp gidiyoruz, bize kabristana gelince kadar ne vardır? İki metrekare bir toprak parçası vardır. Dokuz metre bir kefenimiz vardır. Eğer oraya biz imanımızla, ihlasımızla, samimiyetimizle beraber gitmemişsek, Allah'ın bize göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini yaşayıp, anlayıp da toplumumuzdaki insanlara anlatmadığım sürece bunun bile vebalini bize Cenab-ı Hak soracaktır. Kur'an peygambere geldi. Dolayısıyla bütün ümmetine biz bunları anlatmak zorundayız. Bu toplum içerisinde, bu ümmet içerisinde emri bil maruf denen bir topluluk olması lazım. Kimdir bu? Biz imamlardır, hacılardır, hocalardır, ilim adamlardır. Bizler bunları da anlatmak zorundayız. Ama bizler de bunları anlatırken aman hoca bugün kılarım, yarın kılarım, öbür günü kılarım deyip de savuşturmanın da bir anlamı yok. Ölümün ne zaman, hangi saniye, hangi dakikada geleceğini bilme şansımız da yoktur. Onun için biz her daim Önümüzde olan Kur'an-ı Kerim'e bakıp bunu hayatımıza düstur edinmemiz lazım. Değerli müminler, biz bu İslam'ı yaşadığımız sure içerisinde diyor ki Cenab-ı Hak Tin suresinde ve tini ve zeytuni ve dur sinine ve hadel beledil emin. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak birçok şeylere yemin etmiş. Yemin etmesindeki temel sebepler insanların refah ve mutluluğu için, yapılan hataların ortaya çıkarılması için birçok şeylere dağa yemin etmiş, aya, güneşe, yıldızlara, gezegene, doğaya, kutsal beldeler gibi yere yemin ediyor. Diyor ki burada لَقَدْ حَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Bir insanı diyor çok mükemmel bir surette yarattık. Şimdi bakıyoruz, gözümüz var. Yediğimiz meyveyi, yiyeceğimiz meyveyi, alacağımız kıtanın tadını, lezzetini veya şeklini görmek için Cenab-ı Hak bize bir göz verdi. Bu bir nimettir. İşitmek için, doğru yanlıştan ayırt edebilmek için işittiğimiz sözlerin karşılığının bedelini düzgün bir şekilde verebilmemiz için Cenab-ı Hak bizlere kulak verdi. Güzel şeyler işitiyoruz. Yediğimiz gıdaların ekşi mi, tatlı mı, acı mı, günü geçti mi, tarih geçti anlamak için koku hissediyoruz. Cenab-ı Hak biz insanlara birçok özellikler verdi de biz bunların farkında değiliz. Ki diyor ki eğer diyor siz insanlar bu Kur'an-ı Kerim'i hayatınıza tatbik ederseniz, biliyorsunuz ki melekler sürekli Allah'a ibadet eden varlıklardır. Siz ibadetinizden dolayı meleklerden üstün bir seviyeye gelebilirsiniz. Üstünsünüz. Ancak ve ancak ibadet etmezseniz, gününüzü gün ederseniz, Allah'ın haram kıldığı şeylere bakmayıp helal kıldığı şeylere bakmayıp da helal ile haramı birbirine karıştırırsanız esfele safilin, aşağıların aşağısını, hayvanlardan da aşağıya bir şekilde seviye diyor sizlere indiririm. Onun için değerli müminler, yaşantımızın her anında, her safhasında, her dakikasında, her saniyesinde Allah'la beraber olmamız lazım. Nasıl olacak? Yolda yürürken de insan Allah diyebilir. Yol inşaatında, bağında, bahçesinde çalışan ki Allah da diyebilir. Yani sadece bu değil, eğer hakiki bir Müslüman olmak istiyorsak, hayatımızın doğru dürüst nizamı bir şekilde devam etmesini istiyorsak, rızkımızın helalinden bol kazanmasını istiyorsak, şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine ve Peygamberlerimizin bize anlatmış olduğu dini özelliklere iman etmek zorundayız. Değerli müminler, vaktimiz kısaldı. Ezan okunmak üzere. Şu, kısaca şunu sizlere hatırlatayım.
Bu kitap Bismillahirrahmanirrahim ile başlayıp, yani Allah'tan insanlara tebliğ, sonunda Nas, insanların Rabbine sığınırım diyen son ayeti kerimesi budur. Cenab-ı Hak demek ki Allah kendisi kime mesaj gönderiyor? İnsanlara mesaj gönderiyor. Bu Kur'an-ı Kerim'i bir şekilde biz hayatımıza düstur edinmek zorundayız. Rabbim yaptığımız ibadetlerimizi, yapacağımız ibadetlerimizi en güzel surede makbul ve muteber eylesin. Şu mübarek Kadir Gecesi'nin feyzinden ve bereketinden nasibini alan kulların arasında Mevlam bizleri de ilhak eylesin. Ve selamun ala cemil enbiyai vel murselin ve alihim velhamdülillahi.